Okulun e, çalışma sistemi e, bildiğimiz e, oyunculuk yetiştiren okullardan biraz farklı. En önemli farklılığı şu, her hafta bir konuk e, hoca geliyor. Burada sabit hocalar var ve o hocalar olmasaydı ben bunu e, beceremezdim. Burada ortaya çıkmazdı bu okul. E, Recai Hallaç, Vedat Erincin, Cem Sultan Ungan ve Barış Pirasan. E, bu değerli isimlerle yola çıkınca okulda e, yüksek kalitede bir okul olmaya başladı. Buna İstanbul'dan gelen konuk hocalar ekleniyor. Her hafta bir konuk hoca geliyor. Ee, mesela bu hafta Oğuzhan Tercan, e, önümüzdeki hafta Ahmet Mümtaz Taylan gelecek. Şubat ayı programımızda e, Haluk Bilginer, e, Barış Falay, Meltem Cumbul, e, Melisa Sözen var. E, Hayko Bağdat var Şubat programımızda. Ezel Akay mesela geldi, ders verdi, gitti. Tekrar verecek. Ömer Faruk Sorak gelecek. Kamera önü oyunculuk eğitimini bu çocuklara, bu gençlere biz öğretmeye çalışıyoruz. Okulun amacı ve eğitim politikası bu şekilde. Şimdi bir e, Avrupa disipliniyle ve özellikle Alman disipliniyle büyümüş olması bu gençlerin eğitimini bu tedrisattan geçerek almış olmaları çok doğal olarak Türkiye'de biraz nadir karşılaştığımız, çokça da hasret kaldığımız bir gerçek disipline, e, disiplinin var olduğunu bize gösteriyor. Dakikasında geliyorlar, dakikalarına uyuyorlar. E, nerede ne yapmaları gerektiğini çok da fazla bağırmaya, çağırmaya gerek kalmadan biliyorlar. Bu, bu e, iş disiplini çok önemli bir kavram ve gerçekten Türkiye için eksik olan bir kavram. Türkiye toplumunda eksik olan bir kavram. dokuz tane bitmiş senaryo var. Türkiye'deki siyasi gelişmeler ve e, yaratılmak istenen yeni Türkiye toplumu modeline benim ne bugüne kadar çekmiş olduğum projeler uyuyor, ne bundan sonra çekmeye niyetli olduğum projeler uyuyor, ne de ben zaten o profilin içinde bir sanatçı kimliğiyle e, uygun duruyorum. E, ne yazık ki e, e, vatanseverlikte kimse benimle yarışmasın ama e, kendi vatanımda e, bunları üretemez bir hale geldim. Çünkü siyasal iktidar e, benim üretmek istediğim tarzda sanat eserlerinin üretilmesinden hem korkuyor, hem benim ortalıkta dolaşmamdan, ben de benim gibi insanların ortalıkta dolaşmasından korkuyor. Yani onlarla uyumlu olmayan, onlara muhalif olan, farklı fikirleri olan, bu yanlış dahi olabilir. O başka bir şey. Yani kendimizi bir yere koyarak konuşmuyorum. Ee, yanlış dahi olabilir ama farklı e, üretim biçimleri, farklı düşünce sistemleri olan herkesi e, tırpanlayan bir iktidar modeli var Türkiye'de ne yazık ki. E, Zorlukla taşıdığımız yerden büyük bir hızla, bir büyük bir erozyonla, büyük bir depremle, büyük bir yangınla yaka yaka geriye taşıyorlar Türkiye'nin kültürünü. Hayatımı kazanmama müsaade etmiyorlardı artık Türkiye'de. O nedenle e, üretimlerime burada, Avrupa'da devam etmek şu andaki e, hakikaten en büyük hedefim. E, bu bir tabii süreç alacak. E, buradaki e, sanat sistemine e, kendimizi anlatmamız, projeleri anlatmamız bir zaman alacak. En azından onların Almanca'ya çevrilmeleri, e, sunum dosyaları haline gelmeleri. İşte bir, bu da bir süreç alacak ama bu süreç zarfında böyle bir okulla hem kendi oyuncularımı da yetiştirmekteyim e, şu anda. Çünkü bu okuldan çıkan çocuklar benim filmlerimde oynayacaklar. Küçük rollerle başlayacaklar belki. Birden parlayan olursa daha basamakları hızlı aşabilir aralarında. Ama e, yıllar içerisinde kendi oyuncularımı yetiştirdiğim bir değirmen de olacak burası aslında.